Ben Onur Kalkan, Bahçeşehir Üniversitesi Dijital Oyun Tasarım Bölümü öğretim görevlisiyim. Sektörde mobil oyun üzerine, arttırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, çeşitli teknolojiler üzerine çalıştım, tecrübem var. Programımıza oyun motorlarına girişle başlıyoruz. Genel oyun motorları konseptini öğrendikten sonra Unity özelinde Unity oyun motorunun detaylarına inmeye başlıyoruz. Unity ile kodlama, animasyon, ses, ışıklandırma, post-processing gibi konuları görüyoruz. Ek olarak Object Oriented Programming, Solid prensiplerinde temellerini görüyoruz. Bunlara user interface, fizikler ve bu anlattığımız konulara, konseptlere destekleyici olarak 3D, 2D, PC ve mobil için oyun örnekleri yapıyoruz. Eğitim programımızda bu konseptleri hepsine temelinden başlayarak anlatıyor olacağız. Oyun geliştirme ile ilgili herhangi bir fikri olmayan ya da başlamış ama nasıl ilerleyeceğini bilmeyen insanlara tavsiye edebilirim. Oyun geliştirme eğitim programımızda görüşmek üzere.